Evet, The Work nedir? Uygulaması son derece basit ve etkisi son derece de keskin olan bir sorgulama metodudur. İki kısımdan oluşur. İlk kısmında bize acı veren, ızdırap veren düşünceyi duygularımız aracılığıyla fark ederiz ve bu düşünceyi bir durumla ilgili olarak kağıda dökeriz. Ne oldu şeklinde ve bu düşünceyi ondan sonra sorgulama odasına alırız ve sorgulamayı da dört soru ile yaparız. Bu sorular, bu doğru mu? Bu düşüncenin doğru olduğundan kesinlikle emin olabilir miyiz? Bu düşünceye inandığımız zaman nasıl tepki veriyoruz, kim oluyoruz? Ve dördüncü soruda bu soruya inanmasaydık kim olurduk, nasıl tepki verirdik şeklinde olur. O cevapla buluştuktan sonra daha çok özellikle bu dördüncü sorudan sonra büyük dönüşümler olabilir. Bu dönüşümlerin sonucunda da tersine çevirmelerle bunları pekiştiririz. E, tersine çevirmeler de duruma göre üç çeşitli olur. E, bir kendimize çeviririz, bir diğerine, bir de tam zıttını yaparız. Bunlar temel tersine çevirmelerdir. Ve bir nevi bize bu tersine çevirmeler zihin e, yogası yapma imkanını verir. Başka gerçeklerin de, hakikatlerin de mümkün olabileceğini gösterir bize. E, hayatımızdaki ilgili perspektifler son derece farklı olabilir. Ben herkesi bunu deneyimlemeye davet ediyorum.